İçinizde Çanakkale'de ikamet eden veya oraya gitmek gibi şansı elde eden var mı bilmiyorum. Ancak gidenler bilirler. Şehitlikteki her bir taşın üzerinde şehidin adı, baba adı, memleketi ve yaşı yazılıdır. Üsküp, Medine, Gostivar, Bağdat, Selanik, Kudüs, Şam. O mezar taşları sanki bu toplum kimdir sorusunun cevabı. Evet ama özellikle bugün düşünen, fikreden ve bu fikriyattan yüreğini sağan bir insan olarak inanan ve inandığı değerlere güvenen, yaşadığı çağ olan borcunun farkında biri olarak merak ediyorum. Bu insanlar ne uğruna, hangi değerler uğruna canlarını, mallarını ve dahi kanlarını imanlarına şahit kılıp ebedi dirilerden olmayı seçti. Zilleti izzete, ataleti gayrete, mahrumiyeti servete dönüştüren tasavvurlarını, akıllarını ve şahsiyetlerini ilahi hitapla inşa eden, başı dik, alnı açık, eli açık, yüzü ak, yüreği dolu, gözü pek, sözü kavi, özü doğru şüheda, bugün gönülleri harap, haneleri harap, hepsinden beteri akılları ve bilinçleri harap olmuş, çağın öznesi olma gayretini, zamanın ırmağının yatağını belirleme fikrini bir tarafa atmış, bırak tarih yazmayı, tarihin varlığından bir haber, çağın imha ettiği, dağınık, bozgun, yılgın, bıkkın, umutsuz, iradesiz, işlevsiz, cansız, izansız, biz bencil torunlarını görseler, yine de ölüme böylesine pervasız giderler miydi? Emin olun amacım kendimi kandırmak veya içimi rahatlatmak değil. Kinini, çıkarını, cebini, makamını, servetini din edinmişlere de sözüm yok. Ama bin umudu bağrımda saklayarak düşünsem de yüreğim acıyor. Zira bir zamanlar küffarın açlarını doyuranlar şimdilerde küffarın ekmeğine muhtaç. Bir zamanlar başkalarının yaralarını saranlar şimdilerde kendi yaralarını saracak dermandan mahrum. Bir zamanlar imanı yudum yudum farklı iklimlere taşıyanlar şimdilerde yüreklerinin işgalini önlemekten aciz.
O günün şartları içinde ilkelerinin izini süren, ilkelerini ülkülere dönüştürme cehdi gösteren, kal ve haliyle hakikati yaşayan ve yaşatan, fikir, oluş ve varoluş sancısı çeken ve bu mümbit coğrafyanın her karışını kanlarıyla sulayarak canlarını, mallarını, varlığını, imanlarına şahit kılan ceddimiz belki imkansızı başararak bu coğrafyayı kurda kuşa yem etmedi. Ama adamlar tankla, topla elde edemedikleri bu coğrafyayı da bakir kalan bütün kültürleri de bilgiyi elde ederek ortaya koydukları teknolojiyle çepeçevre kuşatmış durumda. Tek kültür aşkı içinde ortaya öyle bir çaba koyuyorlar ki neredeyse günün 24 saati hiç durmadan çalışıyorlar ve adamlar davalarında samimi olduğu için de sünnetullah çalışana veriyor. O gün aziz ceddimiz bu coğrafyayı parçalatmadı belki ama bugün bizim anlam haritalarımızda, gönül coğrafyalarımızda, manevi dinamiklerimizde yazık ki paramparça ve bu parçaları bırakın toplamayı, kapıldığımız sahip olma hırsı ile bu kadar dağıldıkları aklımıza dahi gelmiyor. Bu coğrafyayı bölmeye elbet kimsenin gücü yetmeyecek ama maddiyatla tıkınmaya, çılgınca satın almaya, tüketmeye, ortamlara akmaya, kendimizden saklanmaya, başkalarını bozuk para gibi harcamaya, nefret etmeye, öfkeyle itişip kakışmaya, ihtirasla ötekileştirmeye, kötülükle yaşamaya, zihinsel olarak güdülmeye, duygusal olarak sömürülmeye, sığlaşmaya ve klişeleşmeye, teknolojik olarak köleleştirilmeye, güncelle uyuşturulmaya, markalarla güdülenmeye, trendlerle bağımlı hale gelmeye, başkalarının hakkıyla zenginleşmeye, haksızlıkla kazanmaya ne kadar devam edebileceğiz onu bilmiyorum. Peki neden bu haldeyiz? Bence taklit kültürü. Hayır hayır, emin olun başka sebep yok. Zira taklit, aklı kirleten ve özgüveni katleden en önemli unsurlardan biri olduğu gibi taklit eden kişi veya toplumlar ait oldukları köklerinden ve dahi iddialarından arınmış, aynı zamanda da tahkik edemedikleri dinamiklerinin karşısında başkalarını taklit ederek mağdur olmuşlardır.
Benim bu tespitimi ünlü Yunan filozofu Sokrates'in de fikir babası olan İbn Haldun Mukaddime adlı eserinde mağluplar galipleri taklit ederler şeklinde özetleyerek aslında 400 yıllık bir dramı tek cümlede haykırır. Ancak taklit ile tahkik arasında inşa ettiğim köprüde bir de onur meselesini almak gerekiyor ki bizim onurumuz siz de taklit edersiniz ki değerlerimizdir. Görünürde mağlup görünen ama her şeye rağmen yürek ve benlikleriyle mücadele edenlere sözüm yok. Zira onlar mağlubiyeti içselleştirmeyen ve bu yenilginin faturasını değerlerine kesmeyen, tam aksine yenilgiyi bir ders ve şefkat tokadı olarak okuyan taraftır. Çünkü bilirler ki sorun aslında değer olarak benimsediklerinde değil, o değerlerle olan ilişkilerinde ve bu değerlere olan bağlılık derecelerindedir. En önemlisi ise galibi taklit etmenin aslında onların safına geçmek olduğunu bilecek kadar onurlu olmalarıdır. Ama bir de mağlubiyetin faturasını değerlerine kesip tez elden ondan kurtulmanın yollarını arayan bir taraf var ki bugün ezici bir çoğunluğun yaptığı gibi onlar değerlerinden soyununca kendilerinin de galip olacağını sanan ahmaklar güruhudur. Bu ahmaklık onları galiplere karşı önüne geçilemez bir duygusallığa iter ve maalesef mütecavizlerine aşık olurlar ve bu aşk onları galipleri bütün benlikleriyle taklit etmeye götürür. Ancak bu güruh yazık ki bu taklitte kendilerini galipler sınıfına kaydettiğini sanacak kadar da idrak yetimidir. Zira hiçbir efendi eğlendiği soytarısının kendisine eşit haklara sahip olmasını kabullenemez. Yaklaşık 400 yıldır parsel parsel edilen İslam coğrafyalarının makus hikayesi de bu mağduriyet psikolojisinin artık genlere sirayet etmiş bir ideolojiye dönüşmüş olmasından başka bir şey değildir. Ve bu hikayenin öznesi de sadece inanmışlardır. Peki biz nerede kaybettik? Sanırım zaman geçtikçe ve özellikle de okudukça fark ediyorum.
Sinek karakterli olup amacı başkalarının balına konmak ve tüketmek olan, asalak, nerede ganimet olsa orada kanat çırpan, nimet ve ikbal zamanlarında beliren, bela ve musibet zamanlarında kaybolan, tüketecekleri şeyleri pis, temiz, helal, haram ayrımına tabi tutmayan, pisi temize katıp karıştıran, bu yüzden de temizi de kirletenler var. Yazık ki bunlar ezici bir çoğunluğa sahip ve taklit eden kesim. Lakin arı karakterli olup üretmek için yaşayan, gecesini gündüz eyleyen, pis olan şeylere konmaktan ödleri patlayan, pis olandan temiz şeylerin üretilemeyeceğinin farkında, ellerin emeğini değil, ellerinin emeğini yemeyi ibadet sayanlar da var. Bunlar ise azınlık ve yazık ki yalnızlar grubuna isimlerini yazdırmış durumda. İşte bizim kaybettiğimiz yerde şühedanın şehadet şerbetini içip yaşayan dirilerden olabilmesinin sebebi de tam da bu ayrımda yatıyor. Zira merhamet ve sevginin ana vatanı olan bu mümbit coğrafyada hayatı ve hayat ötesini ciddiye alıp içindeki boşluğu fark edememiş, kendini ve kimliğini sorgulamamış, kendi ruh kökleri ve aidiyetinden bir haber o kadar çok insan var ki. Ama insanın tabiatı boşluk kaldırmadığı için kutsallık olarak kodladığı ve öyle kodlatılan bir şeyler gelip gönül coğrafyalarını istila etmiş. Doğrular engellediği için yanlışlar da gelip baş köşeye kurulmuş. Peki sizce biz hangi gruptayız? Sorsam başta kendi zavallı nefsim, hepimiz kendimizi arı karakteri olarak tabir ederiz ve sanırım sinek karakteri olanlardan midemizin bulandığını dile getiririz. Eyvallah. Peki sinekleri pislik içine bırakıp karanlığın siyahını daha çok artırmalarına seyirci mi kalalım, yoksa onlara da arı tabiatını hal dilimizde kodlayarak sevgi, merhamet ve ışığın aydınlığını mı yayalım? İman ediyoruz ki sevgiyi ilahi kudret hediye etti. Yine iman ediyoruz ki onun sevdirip aziz ettiğini dünya alem bir araya gelse zelil ve rezil edemez.
Onun sevgisini yıpratanı ise dünya alem bir araya gelse mahlukata sevdiremez. Lakin benim beynimi tırmaladı bu soru. Yaratılış gayesini ahsen-i amel, yani iyi işler olarak kodlayan kudret bu güzel amelin içine sinekleri pisliklerden kurtarma görevinde yüklememiş midir sizce bizlere? Yoksa ben mi çok ütopik bakıyorum? Bulmak için aramak lazım diyordu ya arifler. Aramak için de kaybettiğini bilmek, ruhuna üflenen nefesi kendi içinde kaybettiğini bilmeyen kendi dışında neyi arayacak Allah aşkına? Kaldı ki bulsa ne olacak? Hem sadece kaybettiğini aramaz ki insan. Bazen de bulunca fark eder onun hep aradığı şey olduğunu. Her yitirişten bir arayış doğmuyor biliyorum. Ama her bulmak arayana bir kaybından haber veriyorsa onu bulanlar mı kendini kaybeder diyeceğiz, yoksa kendini kaybetmeyenler mi onu asla bulamaz. Evet, sorularla aradığımızı, cevaplarda kaybettiğimizi bir anlayabilseydik, can evimizin camsız duvarlarına perde diker miydik öz canımızdan? Dillerde ise bir gaflet türküsü, ezgisi kayıp, bestesinin notalarından damla damla akan kanımızdan. Gafletten kurtulabilme temennisiyle selam, dua ve müebbet muhabbetimle inşallah.